Bu ses ne ya? Ela abin uyuyor annem, bu kadar ses yapmasana. Anneciğim yavaş yavaş oyna, bak abin uyuyor. Ama abin uyanacak, bak kıpırdanmaya başladı.
Anne ama canım sıkılıyor. Oynamak istiyor canım.
Ama anneciğim birazcık saygı duyman lazım. Abin uyumuş, bak kıpırdanmaya başladı. Sessiz ol. Ses... Ne yapıyorsun? Hii, annem sessiz ol. Abin uyanmak üzere, kızacak yoksa.
Bakalım.
Anneciğim sessiz yapsana. Abin uyanacak. Bak ta dibindesin anneciğim ya. Ay düşüyor. Düşüyor, uykusunda düştü bak ya, ses yaptım. Bir şey oldu sandı. Anneciğim ta başucunda yapma, ses yapma annem. Ela ama bak uyanmak üzere abin, kıpırdanmaya başladı. Kulaklarını tıkıyor artık. Ela bak abin rahatsız oldu. Gözleri kapalı hala, uyur gezer olmuş. Sesten bak oraya yattı, gördün mü? Anneciğim ses yapma artık. Bu ses de ne? <gasps> Ela elektrik süpürgeyi de mi getirdin abini uyandırmak için? İnanmıyorum sana ya. Ela abin bak kıpırdanmaya başlayacak şimdi. Çok kızacak bize. Nasıl, neden getirdin sen süpürgeyi? İnanmıyorum Ela, abisini uyandırmak için süpürgeyi bile deniyorum. Ali Hamdi hala uyuyor. <laughs> Uyandıramadın mı anneciğim? Uykusu çok ağır bugün abin seninle oynayamayacak galiba. İnanmıyorum. Saç kurutma makinesiyle deniyor şimdi de uyandırmak için El Ali Hamdi. Uyanmıyor abim bugün. Ay Niloya'ya yürütüyor. Anneciğim yapma. Yazık abin bak, demek ki çok uykusu var anneciğim. Uyumak istiyor. Uyanmak istemiyor demek ki. Bak Niloya ile bile uyanmadı. Ayaklarını gıdıklıyor. <laughs> Gıdıklanıyor annem, ayakları yapma. <laughs> Ama uykusundan uyanmıyor. Hala da uyuyor Ali Hamdi. <laughs> Ama çok rahatsız oldu. Yeter, yapma artık. <laughs> Ela yavaş. Ela'cığım yavaş annem yavaş. Yeter artık, abin uyanacak artık. Bak uyandırdın sonunda ya. Sonunda Ela abisini uyandırmayı başardı.
Abi yardım oyun oynamak istiyorum.
E sen abini oyun oynamak için mi kaldırdın, bu kadar rahatsız ettin? Canın mı sıkıldı yalnızken? Kalk bak Ela senin oyun oynamak istiyor anneciğim. Ela senin oynamak için seni bu kadar rahatsız etmiş ama sana neler yaptı biliyor musun? Saç kurutma makinesini açtı, elektrik süpürgeyi açtı. Oyuncakları çok ses yaptı. Sen çok uyudun. Hiçbirini duymadın mı? Hadi artık oynayabilirsiniz. Ela artık muradına erdin, abin uyandı. Birlikte oyun oynayabilirsiniz. Evet, yine çok eğlenceli bir gün.
Akıllı arabaya bineceğiz.
Akülü arabalara geldik. Hadi koşalım. Hangisine bineceğiz? Çok merak ediyoruz. Hangisi olacak? Ela koşuyor, ona yetişemiyorum ben. Sarı araba göründü. A T V'ler var. Ela bu sarı arabaya binmiş miydin sen daha önce?
Hayır bineceğim.
Bineceğim ama diğerlerine de bir bakalım, hadi gel. Rengarenk var burada bak, turuncu var, kırmızı var, beyaz. Mercedesler, McLaren'ler. Hangisine binsek acaba? Ela kırmızı Mercedes'e hiç binmedi ona. Fatih Selim bindi, Ela sanki binmedi. Binecek misin?
Hangini istiyorsun? Beyaza mı? Beyaza binmiştik sanki. Ah, tren de geliyor. Tren. Ela tren gidiyor bak. Gördün mü? Buna da binelim mi birazdan? Ay tren de çok güzelmiş. Çok eğlenceli. Hadi seçelim bakalım. Kırmızı mı, beyaz mı, turuncu mu? Beyaz. Evet, beyaza binmeye karar verdik. Evet, başlıyoruz. Ela yine bir McLaren marka beyaz arabaya bindi. Hızlı mı gidecek acaba? Yetişemeyeceğiz Ela'ya galiba. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Çok eğlenceli. Hadi dön dön dön. Dikkat et. Dikkat et. Dön. Heh, çevir çevir dümeni. Hadi yürü. Devam et. Ela gidiyor. Evet bekle. Birazcık trafik sıkıştı. Hadi çevir. Sağa mı döneceksin sola mı? Evet sola döndük. Gidiyoruz. Aman dikkat edelim. Evet bir manevra daha Ela'dan. Devam ediyor. Hadi baza, gaza bas hadi gaza. Evet geri düzeltti arabanın yönünü. Şimdi çok hızlı gidecek galiba. Ay ay bana doğru geliyor. Bir tane arkadaşı da geldi. O da kırmızı Mercedes arabaya binmiş. Ela gibi o da sürüyor arabayı. Evet yine hızlandı hızlandı hızlandı. Yavaş yavaş. Ay çöpe çarpıyordun, dikkat et. Hadi dön şimdi sağa dön. Evet şimdi oldu. Oldu. Dikkat et, çarpma. Heh. Evet geri al. Devam et. Çok eğlenceli. Ela dikkatli dikkatli sürüyor bugün, öğrenmiş. Hiçbir yere çarpmadan gidiyor. Arkadaşına dikkat et, tamam mı? Bak arkadaşı da orada bir tane kırmızı Mercedes'e binmiş. Evet geliyor geliyor. Kaç kaç Ela kaç. <laughs> Heh, devam et devam et. Devam et, hızlı hızlı, çok hızlı. Ay çok hızlı gidiyor, yavaş, çöp, çöplere dikkat et, çöp kovalarına. Geliyor arkadaşın, çabuk hızlı devam et, geliyor. Koş. Koş koş koş, dön dön hadi. <laughs> Dön dön dön. Sen onu geçtin, sana yetişemiyor Ela. Dikkat et, önünde birileri var, evet oradan, evet. Ay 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 ay. <laughs> Evet geri geliyor. <laughs> Şimdi sağa dön. Devam et, hadi önüne bak. Evet işte böyle. Ela öğrenmiş artık akülü arabayı sürmeyi. Geçen geldiğimizde de turuncu McLaren'a binmiştik. Bugün beyaza bindik.
Şeyleri bilmemiştim.
Ya ona binmemiş miydin? Beyaza binmemiştik evet. Ela arkadaş da geliyor kırmızı Mercedes'e. Sakın çarpışmayın. Kaçıyor musun ondan sen?
Anne.
Heh? Söyle.
Arkadaşına doğru gidiyor Ela. Ela direksiyonu tutmadan da gidebiliyor, gördünüz mü? Gaza basıyor gidiyor, gaza basıyor gidiyor. Aa, elini bırakmış. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun Ela, trafiktesin. Ela, kırmızı Mercedes burada kalmış. Arkadaş ondan inmiş. Sen önüne bak, önüne, önüne. Ela çöp kovasına çarptı galiba. Şimdi geri çıkıyor. Dikkat et, tamam mı? <laughs> Geri geri gidiyor. Evet, oradan dönelim. Evet, buradan devam et. Şimdi de geri geri gidiyor. Ne yapıyorsun acaba? Heh, arabasını düzeltiyor galiba. Yerine yerleştiriyor. Süremiz doldu mu acaba Ela? Bitmiş. Ela çok güzel yerleştirdi arabayı. Sen nereden bildin bittiğini? Bildin mi? Eğlenceli miydi? Beğendin mi?
Şimdi tren.
Trene mi gidelim? Yavaş yavaş ayağına dikkat et. Ay, <laughs> zorla indi Ela.
Tren, tren.
Arkadaşlar biz akülü arabaya bindik. Şimdi de trene biniyoruz. Ay çok güzelmiş Barbie'li balon. Ama sakın elinden kaçırma, tamam mı? Yukarıya kaçar, alamayız bir de. <gasps> Ela neden bıraktın yukarıya gitti. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Ela annem ne yapıyorsun?
İyiyim.
Benim sana bir sürprizim var ama.
Ne? Ne merak etme.
Ta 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 tam. Sana bir tane uçan balon aldım. Barbie'li, evet. Beğendin mi? Bir bakalım nasıl güzel. Aa, uçurdun ya anneciğim ya. E nasıl alacağız şimdi Ela ya onu? İpi de kısaydı. Dur bakalım ben uzanabilecek miyim? Ben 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 ben, ben de uzanamıyorum ya. Nasıl alacağız şimdi o uçan balonu?
Anne alamıyorum.
Alamazsın annem, çok yukarıda. Ben bile alamıyorum, baksana. Uzanıyorum uzanıyorum alamıyorum. Ali Hamdi'yi çağıralım bari. Ali Hamdi gelir misin? Bizim Barbie'li balonumuz yukarıya çıktı.
Anne, anne fikrim var, fikrim var.
Tavana kaçırdık. Ne yapalım?
Birisi biriyle alayamayız.
Elektrik süpürgeyle mi alalım? Önce bir Ali Hamdi denesin. Ali Hamdi gel bakalım. Gel. Zıpla bakalım, alabilecek misin? Zıpla, biraz daha zıpla. Zıpla, olmuyor mu? En iyisi elektrik süpürgeye getirelim. Onunla alalım, tamam mı? Hadi. Süpürgeyi getirdim. Hadi bakalım Ela, alabilecek miyiz? Balonumuz çok uzağa gitti bu sefer. Evet, Ali Hamdi yakalıyor. Yakalıyor, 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 yakalıyor. <laughs> Yakaladık. Ama artık bırakma ya. Zor yakalıyorum. Bak bu sefer son, tamam mı? Bırakma artık. Zor yakalıyorum anneciğim. Bak ta tepelere gidiyor. Şöyle yakalamaya çalışıyorum. Evet, yakaladım Ela, yakaladım, yakaladım, yakaladım. <laughs> Ela oyuna çevirdi artık. Ama olmaz, kollarım ağrıdı. Ben bu son alıyorum, tamam mı? Bir daha bırakırsan Ela almayacağım. Kendin alacaksın. Evet, yakaladım, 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 yakaladım.
Ela! Abisi verme artık Ela'ya. Yukarılara atıyor ya. Oynamıyorsunuz. Hadi birbirinizi atarak oynamaya çalışın. Ali Hamdi Ela'yı atmaya çalış ama yukarı kaçmadan Ela tutsun. <laughs> Gene gitti ya. Oynayacağız şimdi. Ela yakala Ela. Abisi sen yakala. Ela yakalayamıyorsun. Biraz daha yakın mesafeden oynayın, tamam mı? Ama zıplıyorsunuz, olmuyor. İpi kısa kalmış. Ona uzun ip bağlamak lazım. Abisi sen al bakalım. Yakala. Yakala hadi. Hadi. İpinden mi yakalayacaksın? Şeye tutacaksın kendisine. Balona tut. Evet öyle. Tut. Tut hadi. Niye olmuyor? Tut. Hadi yakala. Çek. Çek. Ali Hamdi tut. Yakala. Yaşasın, aldık. Yakala. Yakala Ela. Ay gene, gene kaçırdın Ali Hamdi ya. Niye kaçırdın? Şimdi balonla oynuyoruz. Evet yakaladı Ali Hamdi. Ela sen de yakala. Çok sakın yukarıya gitmesin.
Yakala.
<laughs> Aferin. Yakala. <laughs> Yakala. Evet bu sefer oynamayı öğrendik. Gidiyor gidiyor, yakala.
Allah gidiyor.
<laughs> Elinizden bıraktınız mı gider. Ay gidiyor, yakalayın. Ela, Ela'ya hızlı at Ali Hamdi. Hızlı at, bir an önce yakalasın. Evet evet tut tut tut. Gidiyor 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 gidiyor. <laughs> Yakaladık.
Ela bak bak bak. Hadi al.
Tamam at Ela'ya abisi. Ela yakala. Aferin abine at. Of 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 of. <laughs> Yakaladık. Ay gene kaçırdı Ela ya. Yine kaçırdın ya. Bile bile mi yapıyorsun? Her seferinde alıyoruz. Ela yukarıda bırakıyor. Artık videomuzu kapatalım. Uçan balonumuz orada kalsın, olur mu?
Ben onu almasını bilirim.
Nasıl alacak? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.